Selamlar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın videoya sizinleyim arkadaşlar. Bugün yine PUBG videosuyla sizinleyim. Arkadaşlar Sude diye birisi var. Lan Mehmet istek at, Mehmet istek at.
Bakayım. Takipten çık.
Mehmet istek at.
Unuttum. Geldi.
Arkadaşlar bizim takımda kız var Sude diye.
Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı sakın unutmayın. Takipçilerimize özeller Royal Pass açabiliriz bakın.
Evet arkadaşlar, bu söylediklerim herkese geçerlidir. Arkadaşlar ben sesini kısmıştım. Öbür
Dünkü aman öbürden ses gelmedi, sesimiz gelmedi.
dünkü videodan dolayı evet sesimiz fazla gelmemişti.
Ondan hatta geldi benim.
Arkadaşlar ben daha harita daha gelmedi çünkü telefon kötü olduğu için.
Yok, telefondan bir alakası yok.
No alakası yok.
Sadece EPS.
Arkadaşlar ben Muhammed biraz mal, kusura bakmayın.
EPS'imiz düşük. Hadi yanıma oyna.
Aa öldü.
Ben ölmedim.
Burası içeri mi gidiyor şu an?
Hey benimle gel. Biraz aşağı atla. Buraya gel.
Atladım.
Tamam sen yok. Biraz düz yürü. Düz yürü. Ha tamam, evin içindesin. Aa Uzi var lan. Uzi alıcı.
Alacağım alacağım.
Al.
Arkadaşlar ben Uzi'yle müthiş oynarım. Bunu Muhammed de biliyor.
Ben de oynarım. Roket var. Aa Uzi, ben de Uzi buldum vallahi. Uzi'nin bana deseni var ya, ben ondan buldum.
Rocker ya.
Aha ikimiz kaldık.
Aha Sude de öldü.
Pompalı. Hadi gel benimle. Buraya gel. Gel bilirsen.
Buraya gidersek ölürüz.
Gel gel, burada adam yok.
Bu binada pusacağız. Arkadaşlar bizi kimse görmeyecek.
Arkadaşlar bakın, bu videoların pusma şeyleri de gelecek videoları.
Gel Muhammed gel şuraya gel.
Buraya gel lan.
Buraya gel.
Sen orada, ben orada. Dikkat et. Aha orada adam.
Yukarıda dur. Yukarıda dur.
Baygın.
Bir sadece yukarıda durak. Onlar gelene kadar yukarıdayız.
Baygınım. Dürbün yok ki. Hadi oraya sislemiş, oraya bir bomba yollayabilirsen yolla.
Yollayayım.
Tamam bomba var bende.
Atayım ha.
Ben atayım. Sen de at, ikimiz atak. Sisli yer. Bir daha bomba attım. Ben dışarıdayım, gel. Gel. Helalsin, benim baygınımı çektin lan, sen adam gibisin.
Uy.
Ben oynayayım, gel lan sen de arkamda.
Arkadaşlar sıçtık, kaos diye biri var. Muhammed oynama bak, gel şuraya.
Gel, adam yok, adam yok.
Bak şuralardan vururlar.
Adam yok. Burada. Bak onlar ortadan sık. Aha adam atladı. Şuraya bir yere adam atladı. Açık.
Gördüm adam şuraya atladı.
Aa. Korktum bir önce. Onu bitir. Bitti. Bizden burada ben bitirmeyeyim.
Arkadaşlar Muhammed olmayınca korkulur tabi.
Aha gördüm, adam var. Öl artık. Aa Halit gideyim.
Roket alalım.
Senin baygının nerede oğlum? Baygın yok burada.
Adam var.
Nerede?
Gel burada. Çabuk gelmen lazım.
Aa, burada. Gel. Sağlık. Gel dedim. Aha üst katta. Burada gel. Yanımda.
Aha lan.
Nerede oğlum?
Aha aha ya. Pencereden bize bak iyi. Bomba varsa bomba.
SS var.
Oraya gelin mi? Senin kaldırmaya at lan ben.
Gelme gelme.
Geleyim.
Gelme.
Geleyim. Hı. Kaç kişi var?
4. Aa 3 kişi takımlar, ben nane yedim. Aa 4 kişiler.
Ben de geleyim aha.
Oğlum adamda krep var lan üstünde.
Belki tamam, belki takım değildir.
Takımlar oğlum. Bilmem.
Ama belki değil.
Tamam ben tamam yedim. Belki de olabilir bak, belki diğerleri yani.
Olabilir yani.
Ortada da bunlar ortaya açarsa ben nane yedim ha. MG'leri olur, AVM'de olur. AMR'de olur. Uzi ile iyi oynadık bunu. Sen sakın ortaya atlama.
Arkadaşlar
Aa tam atladı.
benim lootum durayım mı?
He dur.
Botlar.
Sus sus sus.
Arkadaşlar abimin kusuruna bakmayın, o biraz şey.
Arkadaşlar kendisi bot, bize bot diyor.
Hani oğlum benim lootum.
Orada lan sen öldüğün yerde işte. Ben öldürmedim, ben adamın lootunu öldürdüm.
Ha benim öldüğüm yer.
Ortaya açmamışlar. Ay bana bomba geldi. Hadi adam burada. Hadi ben nane yedim. Rahat gerçek.
Aha.
Nerede?
Ben ne benim nerede?
Dur at dur dur bağırma.
Arkadaşlar <laughs> öldük, mal daha bağırma değil.
<laughs> Balık var mı ben at? Oğlum iki kişiler, ben nane yedim.
Ben de daha az önce okuldan geldim. Buraya geldi.
Ben öldüm öldüm.
Yo ölmedim. Aha ağacın arkasında. Bomban varsa bomba atabilirim.
Ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz botu.
Ben git.
Sudap'ta biz dur bir dakika ben falan açacağım. Hemen şey yaptık.
Oğlum. Sen biraz Uzi ile baygınını çek. Baba pro, baba pro, baba pro.
Arkadaşlar galiba abla bizi kurtarır, Sude abla. Sen de şunu izle.
Ha ben doğdum ha yalnız.
Kurtardı bile.
Farkındaysan.
Beni kurtardı.
Ben kaldırman yanındayım.
Kim kurtarırsa kazanır.
Oo kaldırdı bile, ben kaldırmadım.
Kazanamadı arkadaşlar, bunu kazanamadı, gördüğünüz gibi mal oldu. Şimdi arkadaşlar biz nereye atlıyorum?
Evet yanıma.
Mistay'ına atlıyorum.
Hemen Müstakim Müstakayına atlıyorum.
Aha sıkıyorlar. Nereden sıkıyorlar? Tamam ben şuraya.
Şu büyük evin çatısına atlıyorum hemen.
Nasıl yerlere gideyim.
Mistayn'dayım. Ben eskiden buraya Michlant diyordum arkadaşlar. Akıl yoktu şimdi. Yani şimdi var Mistain. Yani ne deniyor onu bilmiyorum ama Mistain deniyor genellikle. Evet, Uzi şeyi. Hemen alalım. Uzi mermisi.
Hı?
Roket lazım olur. Tava lazım olur mu bilmem. Evet, M4 buldum. Bir Uzi bulursam rahatım. Uzi lazım.
Ha?
Sude öldü.
Sude ya buz ya. Oğlum.
7 L T H.
Oğlum adamın öyle bir şey ortasında.
Utarak mı lan? Aa, Uzi buldum.
Adam mı o?
Sude'yi kurtarmaya gideyim.
Ne?
Yok.
Az sonra yerim ben.
Hiç sevmediğim şey. Arkadaşlar ben hemen şeyi kurtarmaya gidiyorum, Sude'yi.
Bekle ben gideyim.
Bak ölün ölün şimdi.
Yok lan kaldırmayayım.
Ölme ha.
Gelsin yanınıza mı gelin kaldırdıktan sonra?
Ha.
Ben geldim bile kaldırmaya. Kaç metreyim? 62. Ben geldim 1 metre. Ama kadar dolu de.
Hemen çatıya atlayalım.
Arkadaşlar PUBG oynayanlar yoruma ben oynuyorum yazsın. Bir de abone olursanız çok mu seviniriz biz.
Arkadaşlar şimdi Harun falan bakın görüyorsunuz. Aha sıkıyorlar. Canım bir.
Bu da abone nereye gidiyor? Sağ mı sıkıdır? Tamam sağ sıkıdır. Geleyim.
Arkadaşlar adam çok iyi HS attı. Tabii neredeyse ben de göremiyorum. Silah sesini biraz arttıracağım.
Hı? Aa şeydeler lan. Sen mi istemiyorsun? Tamam. Aa 2 numara sıktığı yer herhalde. Ya, sıkma işte ya. Bak vallahi ben oynadı.
Gördüm adamı.
Hadi ben sıçtım. Tamam sen öldün hadi.
Aa! Ya! Yetmedi ya! Çıkar ya!
<laughs> Abi ben öldüm abi.
Bu ne ya?
Abi.
Of!
Abi.
Arkadaşlar ben böyle PUBG'nin ağzına sıçacağım.
Sen kaldırma yap diyemem. Hadi haydi hadi hadi.
Gasi oyun, gasi oyunum.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Aa!
Ya bu da yani iki kişiler tabi, nasıl ölmeyecek?
Bak kankacığım. Tamam kaldırmam var da nasıl yapacak? Sude abla git kaldırmaya git Sude'ye. Ha git Sude abla sen de öl git. Sude abla kaldırmaya git. Ya Sude abla kaldırmaya git abla ya.
Git abla ya.
Adamlar iki kişi.
Adamlar iki kişi görmüyorlar.
Kaç.
Kaç sen direkt kaç kaç.
Öyle dersen hiç kurtarmazlar.
Vallahi de gel.
Böyle mi adı? Şöyle şöyle yap.
Atak versin bana.
Tabi tabi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldük.
Bak bakalım. Bunu da sikecekler ya. Bunu da sikecek. Ha dur. Ha.
Küfret. Arkadaşlar Sude'yi gördünüz.
<laughs> Ne dur o bakmayın.
AMR'yi aldı piç. AMR'yi ben alıcı. Aha gördüm adamı. AMR'yi ben alıcıydım.
Sude ölür ya. Ey, lan abla kaldırma bitiyor. Git işte ya. Uf çık git.
Çıkalım.
Of Sude abla of Sude ya. Artı kaç? Artı 8.
Güncelleme ne zaman gelecek arkadaşlar? Yoruma yazın, ben unuttum. Hemen yani şimdi bir yer daha atalım.
İkinci maçımıza geri videomuz.
Yarın de yeni bir video geliyor. Videonun ismini biliyor musunuz? Pusma. Ay sadece Mistine'da loot yapma.
Öyle diyorlar.
Sadece Mistine'da büyük evde loot yapacağız.
Hayır.
Ben öyle yapacağım.
Sadece drop lootlarıyla win alıyor.
Yok drop falan hiç bulamam ben.
Hayır lan bir numara
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda drop'ta da yapar. Muhammed daha yeni açtık kanalı, mal mal şeyler söylüyor. Başla. 10 dakika oldu bile. Arkadaşlar benim bir telefonum biraz kötü olduğu için o yüzden kasıyor falan filan.
iPad'le oynasak daha iyi de. Boğarım ha şimdi seni. Abi bak ben sana. Abla ben şu silah desenim setleri çok iyi.
Arkadaşlar inşallah yine ölmeyiz.
Bak set çekti bak bana set çekti. Sana hayırdır oğlum.
İKİZKORA şeyini unutmayın.
Al lan set, ördek seti çekerim bak sen. Ördek seti bende var. Arkadaşlar bak bizde mumya da var.
Arkadaşlar Muhammed fazla konuşamıyor. Gel şuraya gel de biraz daha konuşalım.
Oğlum şu adam bana set çekti ya.
Şuraya gel.
Şimdi ben bunu döverim şimdi.
Neyi çekti?
Adam bana set çekti.
Nasıl yani?
Böyle kıyafet çekti bana, başka gerçek adamın setleri.
Sen ona çekseydin o zaman. Bot kıyafete mi çekeceydin?
<laughs> Ördek seti var. Oğlum bir numarayı iki numarayı dövebilir miyim?
Ben seni mi takip edeyim?
Hepimiz de bir numarayı takip ediyoruz.
İstek at, istek at.
Bu kalbim aynı yerde atmıyor sen
İstek ne zaman atacağım?
Ama arkadaşlar sıçtık arkadaşlar.
Ya bir numara.
Biz sıçtık arkadaşlar.
33 de lan bot uçak.
Arkadaşlar biz sıçtık ben.
Oğlum uçak sahibi benim bundan üstü kullanıyor. Bot oğlum uçak sahibi.
Üstün başı arkadaşlar, bizde üstün başarı var da.
Üstün falan olması lazım.
Box to the game. Arkadaşlar görüyorsunuz. Piç gibi oynuyorlar zaten hepsi de. Hayvanlar geliyor. O hayvanların birisi de siyah falan heval. Sizin hepinize sesleniyorum.
Arkadaşlar
Hepinizin işi bitecek.
kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açıp <laughs> like atmayı sakın unutmayın.
Bu da daha yeni söyleyeyim. Video başlayalı 10 dakika oldu, daha yeni söylüyor.
<laughs> Adam video açın. Arkadaşlar bakın bizi sevindirebilirsiniz abone olup ya da like atıp.
Belki ben sevinmeyeyim bunların yüzüne. Bunlar ben öldüreyim, ben bunları sevinmeyeyim arkadaş.
<laughs>
Bu da dur ortaya atlayayım.
Harita gelmedi.
Tabi ölürük ortaya atlamaz.
Harita gelmedi.
Bereket ki geldi.
Harita gelmedi. Ay harita gelmedi. Aa biz nereye atlayacağız?
Aa siyah. Arkadaşlar siyah da burada sıçtık arkadaşlar.
Halit sus Halit. Halit ben nereye atladım?
Vallahi bakma benim haritayı.
Halit ben iki de aa, tam yelek buldum. Tam yüklendi bende.
Benimki yüklendi.
Lan biz şu anda çok açıktayız.
Gel gel şöyle şuradan.
İnerim Uzi buldum ben, çok iyi.
Aa uçak sahibi öldürdü.
Kime?
Ben ne bileyim kimse kime.
Aa gel ben uçak sahibini şu anda öldürmeye gidiyorum ortada. Aha uçak sahibi ne yapıyorsun lan sen böyle?
Aa Uzi buldum.
Bende de vardı Uzi. Bekle lan uçak sahibi sen. Ortadasın sen şu anda. Seni var ya yerle bir edeceğim uçak sahibi. Sen beni botsan mı uçak sahibi? Gel lan. Benim tek Allah'tan korkum var. Hayat şaşırtır. Öldüm zaten. <laughs> Oy pompalı da buldum. Ben jiroskop alışık geldim abi bileyim mi?
Arkadaşlar bunlar hiçbir şey değil.
Aa telefon bana girdi. Of ya bir numaraydı. Bir numaraydı.
Arkadaşlar annem yanımda. Anne sus ya.
Anne sus. Anne brıt.
Arkadaşlar şu anda <laughs> arkadaşlar şu anda ölme ihtimalimiz %82.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar demekten diyordum.
Ölmeme ihtimalimiz de %20.
Sıfır.
Ölme ihtimalimiz %100. Ölmeme ihtimalimiz %30 falandır.
Nereden bileyim? Nereden bileyim? Aha adam atladı. Nereden bileyim? Belki buraya ne yiyeyim temizleyik. Gel bir numara.
Bu da her şey öyle. Bizim ortaya geçmemiz lazım.
Buraya gelemez. Aa uçak sahibi 2 numarayı da öldürdü.
Aha.
Dur gel burada.
Biz burada pusucuk.
Ha gel burada. Ha ben nane yedim. Ha adamlar 3 kişi. Ya birisine baydım da ötekisi. Ya sen neye ayrı oynayayım benden? Niye ayrı oynayayım? Ben sana yani bilmeyeyim.
Direkt yanına geleyim. Adam yok diyeyim orada. Benim kilim geldi mi? O benim kilim. Kilim niye gelmedi?
Aha.
Hani benim kilim? Yanına mı atlayayım? Yanına mı gelim?
Abi dur ya. Gel gel tavuk gel.
Arkadaşlar öldük. Allah. Allah şükür etti yani. Yani biz oynamamız az arkadaşlar bakın. Biz o kadar o çocuk pardon adamlar yeniyoruz.
Çocuk diye arkadaşlar ya.
Çocuk demekten bir hal oldu. Ya bir numara iki numara. Ya ben bir şey demiyorum ya. Ya kanka kaldırmayacağız bir.
Ha adam geldi Mehmet koş.
Daha yeni atladım ama. Uçak buraya göndermeyin. Nerede? Ne bileyim ben adamı.
Arkadaşlar sıçtık.
Baba para var. Kuzi verdi. Aa! Onu vurayım.
Aa! Aa!
Aa dur iki kişiler.
Helal helal.
Dur abi ben öldüm.
Çabuk gel buraya gel, çabuk buraya gel.
Ben öldüm. Ben öldüm, önümde adam var önümde.
Aa S1.
Sevan sen ne yapayım ya? O kaldırman nerede? Kaldırmaya atlasana. Ben bunlar sıçtı bunlar.
Piç ya. Arkadaşlar S1'da öldüreceğiz, siz de unutmayın.
Ya Sevan. Bilmiyorum yani. Bot. Ama biraz iyi oynuyor.
Senin kaldırman yok değil mi? Şuraya atlayak.
Oğlum çıktılar bile oğlum, sen ne yapayım ki? Beni kurtar.
Onlar beklesin yani arkadaşlar.
Çıktılar bile oğlum onlar.
Nasıl çıktı mal?
Bak bir numara iki numara çıktı.
Onlara mı diyeyim sana?
Hayır ben onlar.
Bizi öldürenleri diyeyim ben.
Hayır ben şunlara gireyim bizim takım.
Tamam onlardan. Arkadaşlar şimdi onların hepsinin ağzına sıçacağım. Bu mallar da oyundan çıktı tabii, niye çıktıysa. Bir kere bekleyemezler. Mal Mehmet bana vurmaya çalışıyor sanki bir şey yapmışsın gibi.
<laughs> Hadi.
Mavi de Halit deyiz. Bebe biliyor herhalde. Burada lootlamışlar. Evet görüyorsunuz.
Şeye gideyim abi ben ikinci moda. Küçük moda.
Muhabbet böldüm bölüm şimdi bak ben de sinir edeyim.
Oğlum baba bunu ölmez. <laughs> Ay gülesim geldi.
Aa. Sıkıylar sıkıylar.
Nerede sıkıyorlar?
Ne diyor oğlum?
Oğlum bak seni öldürürüm bak kaçırma. <laughs>
Arkadaşlar burayı lootlamışlar.
Ay elinde hangisi de var?
Galiba pusuyorlar. He?
Bende Uzi yok.
Sıkmam bir tane.
UMP var, bir dakika mermi doldururum da. Sıkın mı?
Ha.
Bot taklidi yaparak ben adam vuracak.
UMP var. UMP bak. Ses niye benden gelmiyor lan? Ha.
Sen ne şey? Sen mi sıkayım?
Ha.
Aa, amanın amanın yarabbi şurada.
Gördüm.
Kayanın üstünde alırsın.
Bak body yedi.
Ey, ben bot taklidi yapayım bir daha.
<laughs> Arkadaşlar bak bok taklidi yaparak öldü.
<laughs> Ay adamlar beni bot sandı ya. Hadi bana geleme diyeceğim adam var diye mi?
Adam şu anda kit basıyor herhalde. Aa sağa bakayım. Bağ bomba geldi, ben öldüm. Ve o adamı var ya döveceğim. Oğlum sen çok açıkta görünüyor ama. <laughs> Sanki bomba tutucu. Bu kalbim acıdı yeter. Alo. Adamın P90'ı var, dikkat edecek işte. P90 yok da uyan P'si var. Pardon sıkar.
Benim şu eve geçmem lazım.
Geçemem ki. <laughs> Arkadaşlar maymun tutmaya çalışıyoruz şu anda. Şeyin üstüne kaçtı. Oynadıysa.
Aha Makot.
Markot kim oğlum? Sıfır markot. Sıfır ekmek. Oynadı AK al lan. UMP'ye.
Beni izleyenlerin şansı bozulur. Arkadaşlar.
Botları arkada. Hadi abi bu maçta da MVP sensin.
Lan!
Hile.
Arkadaşlar hile. Bu az önce ölmedi mi?
Bir dakika ben bana bakayım. Ha dört şu lan. Bizi öldüremem.
O 3 numara değil mi?
Hadi bak. Hadi tamam bak şuradan görebileyim bak. Şuraya göreyim de adam izleme.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İşte görüyorsunuz.
Takip etmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.
MVP Elite oldu. Hemen arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın.
Evet arkadaşlar.
Yeni videolardan haberdar olmak için lütfen. Sizin ağzınıza sıçmak istiyorum. Kendimi <laughs> zor tutuyorum zaten. Sizi çok seviyorum. Muah, muah. Görüşürüz arkadaşlar.
Wow.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Uyan bir arkadaşlarım.